Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu yeni YouTube kanalımızda e, neler olacağından bahsedecek böyle bir tanıtım videosu gibi bir şey hazırlayalım istedik biz bugün için. E, öncelikle ben kendimi tanıtmak isterim. Ben işte yetmiş iki e, Eskişehir Miyalçık Sazak doğumluyum. E, bölgemizde çocukluğumuzdan beri işte akbaş köpekleri mevcuttu. Köyümüzde de oldukça fazla şekilde vardı akbaş köpekleri bizim çocukluğumuzda. Ee, akbaşları işte tanıyışımız, akbaşlarla tanışmamız ta çocukluğumuz döneminde oldu. Daha sonra e, okul ve işlerimizden dolayısıyla köyden ayrıldıktan sonra akbaş köpeklerinden ayrılmış olduk. Ancak son üç dört yıldır e, işim müsaitti. E, güneş enerjisi sahasında çalıştım. Güneş enerjisi sahasının korunması amacıyla e, köpek seçerken tercihimizi yerli köpekler yönünde e, gerçekleştirdik. İşte yerli köpeklerin de en şeyleri akbaşları ben tercih ettim. Ee, akbaşlar ve diğer yerli köpeğimiz sayesinde e, birkaç kez bunların yaptığı başarılı hareketlerden ve hırsız kovalamalarından dolayı işte tüm haber kanallarında falan yer aldık. E, bu sayede çevremizdeki güneş enerji sahaları da, bölgemizde yaklaşık yedi tane güneş enerji sahası yerli köpek tercihi yaptı. Bizim bu haberlerimiz ve bizim köpeklerimizin başarılı olması sayesinde. Bu süreçte akbaşları daha yakından tanıyabildim. on altı on yedi saat işte birlikte güneş enerji sahalarında birlikte yaşadık e, akbaşlarla. E, beraber akşamları ikişer üçer saat beraber yürüdük, gezdik. Akbaşların ne kadar doğru bir ırk, ne kadar duygusal bir ırk, ne kadar e, insana farklı bağ kuran bir ırk olduğunu çok daha yakından tanıyabildim, gözlemleyebildim. E, bu yüzden bu gözlemlerimi, akbaşlar hakkındaki bildiklerimi, ha sonrasında merak edip tarihçelerini araştırdığımda bulduklarımı sizlerle bu kanalımda paylaşmaya çalışacağım. İşte mümkün olduğu kadar doğru akbaşın, e, gerçek akbaşların ne şekilde olduğunu, işte fenotip diyorlar, silüet dediğimiz tipinin doğru akbaşın ne şekilde gerçekleştiğini, nasıl bir e, şey olduğunu tarif etmeye çalışacağız. Bu benim köpeğim Pamuk. E, Pamuk'la dört yıldır biz yaklaşık beraberiz. Şu an hamile arkadaşlar. E, Pamuk. Önümüzdeki hafta doğum gerçekleşecek. E, İnşallah yavrularımızı da bekliyoruz Pamuk'tan.
Ee, kanalımda diğer akbaş besleyen bölgemizde başarılı arkadaşlar, yıllardır yani ta dededen beri akbaş besleyen arkadaşlarımız var. Bunlarla da dönem dönem sohbetlerimiz olacak. Dönem dönem bu arkadaşlarla ziyaretlerimiz olacak. Akbaş'ı anlatarak değil de daha çok göstererek size e, neler yaptıklarını, neler yapabildiklerini göstermeye çalışacağız. E, İnşallah başarılı oluruz bunu aktarmakta size. Çünkü e, akbaşlar bize <clears throat> çocuklarımızın veya gelecek neslimizin emaneti. Bunu en doğru şekilde e, bu zamana kadar nasıl saklayıp koruyabildiysek akbaşlarımızı, bundan sonra da en doğru şekilde saklayıp gelecek nesillere aktarmak bizim en büyük görevimiz. Bunu gerçekleştirmeye çalışacağız inşallah. E, hep birlikte de başarılı oluruz. Beni dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, bundan sonra da hep birlikte e, işte daha güzel, daha iyi işler yapmaya çalışacağız. E, beni dinleyip izleyip beğenip abone olduğunuz için teşekkür ederim.